42 yıldır bu ülkede gazetecilik yapıyorum. Elbette futbolda böyle hep böyle antin kuntin işler olmuştu ama bu sezonki kadar rezalet bir sezon ben hatırlamıyorum. Ya kulüp başkanı sahanın ortasında hakem yumruklu tutuklanıyor falan. Bir başka kulüp başkanı takımı sahadan çekiyor. Ya Fenerbahçe ile Galatasaray'ı Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde Suudi Arabistan'a götürüyorlar. Skandal üstüne skandal yaşanıyor. Maç yapılamıyor. Rıza Sarraf'a böyle ödül veren arkadaşı getirip Futbol Federasyonu Başkanı yaptılar. Tarih böyle bir <laughs> federasyon görmedi. Futbol camiasından çok AKP ilçe teşkilatına benziyor. Galatasaray ile Fenerbahçe öbür takımlardan koptu. İkisinden biri şampiyon olacak. Birbirlerine hakaretin bini bir para. Öbür takımlardan da bunlara hakaretin bini bir para. Ya kulüplerin aklı başında iş adamı yöneticileri holiganlara benziyor. Medya zaten yangına körükle gidiyor. Bakın gerçekten korkuyorum ha. Bu sezon bitmeyebilir. Hava o kadar gergin yani.